Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yedi Nisan günü La Liga otuzuncu hafta mücadelesinde Getafe Atletico Madrid'i ağırlayacak evinde. Ee, iki aslında formlu takım diyebiliriz. Atletico Madrid bir anlık bocalamadan sonra bir dönem bir duraksadılar. Ondan sonra tekrardan toparlandılar diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta Valencia beraberliğini de bir kenara bırakacak olursak hani son dönemde özellikle deplasmanlarda kaybettiği puanları kaybetmiyorlar artık o kadar sık biçimde. Getafe'ye baktığımızda ise onlar da hani belki deplasmanlarda o kadar inanılmaz bir istikrarları yok ama içeride dokuz maçtır kaybetmiyorlar. Son dokuz maçın altısını içeride kazandığını görüyoruz Getafe'nin. Hani çok iyi giderken toparlanmış bir takımla uzun süredir içeride istikrarlı bir biçimde iyi oynayan bir Getafe karşılaşacak. İçeride yani yirmi yedi puan aldığını görüyoruz Getafe'nin. on dört, on dört maçta yirmi yedi puan aldı. Gerçekten çok formdalar. Atletico Madrid'in işinin zor olduğunu düşünüyorum o yüzden. Hani Real Madrid'i geçmek gibi bir hevesleri var mı? Ligde ikinci olmak gibi bilmiyorum. Hani üçüncülükleri zaten kesin gibi şu anda. Şampiyonlar Ligi'ni zaten elemesiz gidecekleri kesin gibi duruyor. Ama Real Madrid'i geçmek gibi kafalarında bir plan var mı bilmiyorum. Lig adına e, hani konsantrasyon anlamında da biraz dağılmış olabilirler. Son dönemde özellikle bu tarz gözle, bu tarz sinyaller verdi takım. O nedenle ben Getafe'nin Atletico Madrid karşısında en azından mağlup olmayacağına inanıyorum. Bu kadar uzun süredir iyi giden bir Getafe. E, Atletico Madrid her ne kadar çok güçlü bir takım bile olsa bence Getafe'yi yamana atmamamız lazım. Benim bu maçta önereceğim bahis o yüzden bir sıfır çifte şans.